Almanak TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda 1996 yılında gerçekleşen önemli olayları hatırlatacağız. Başlayalım. 1 Ocak 1996 Gümrük Birliği Anlaşması resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Anlaşma, Türkiye ile 15 Avrupa ülkesi arasında geçerli oldu. 4 Ocak 1996 Ümraniye E-Tipi cezaevinde çıkan olaylara askerlerin müdahalesi sonucu 3 kişi hayatını kaybetti, 67 kişi yaralandı.
Le 8 janvier 1996, jour pour jour.
8 Ocak 1996 Antonov 32 tipi bir kargo uçağı Kinşasa'da bir pazar yerine düştü. 350 kişi hayatını kaybetti.
Başbakanın ardından yalıdan ayrılan İstanbul Emniyet Müdürü Orhan Taşanlar'ın suikastçılar konusunda henüz verilecek müjdesi yoktu.
9 Ocak 1996 Sabancı Holding Yönetim Kurulu üyesi Özdemir Sabancı, ToyotaSa Genel Müdürü Haluk Görgün ve Sekreter Nilgün Hasefe, Sabancı Center'da vurularak hayatını kaybetti. Olayı DHKP-C örgütü üstlendi.
Аварцы есть, чечены есть, скрывать не буду, есть чечены.
16 Ocak 1996 Avrasya feribotu silahlı eylemciler tarafından 177 yolcu ve 55 mürettebatıyla Trabzon limanından rehin alındı ve İstanbul'a doğru kaçırıldı. Eylemciler, Çeçenistan sorununa dikkat çekmek istediklerini söylediler.
Lisa Marie Presley Jackson drops a bombshell on the king of pop.
Hi, everyone. I'm Jim Moret in Hollywood. Lisa.
18 Ocak 1996 Michael Jackson'la Lisa Maria Presley'nin 2 yıl süren evlilikleri boşanma ile sona erdi. 20 Ocak 1996 Filistin'de ilk kez devlet başkanlığı seçimleri yapıldı. Yasser Arafat devlet başkanı seçildi. 31 Ocak 1996 Patlayıcı yüklü bir kamyon, Kolombo'da Merkez Bankası'nın kapılarına çarparak infilak etti. En az 86 kişi hayatını kaybederken 1400 kişi yaralandı.
7 Şubat 1996 Dominik Cumhuriyeti'nin turistik kenti Puerto Plata açıklarında Birgen Air adlı Türk şirketine ait yolcu uçağı Atlas Okyanusu'na düştü. 176 yolcu ve 13 mürettebattan kurtulan olmadı.
Pour fêter son 50e anniversaire, l'ACM, l'Association for Computing,
10 Şubat 1996 IBM'in süper bilgisayarı Deep Blue, Garry Kasparov'u yenmeyi başardı. 15 Şubat 1996 Kardak kayalıklarına düzenledikleri operasyonla adlarını duyuran SAT komandolarını taşıyan bir helikopter Ege Denizi'nde düştü. 5 asker şehit oldu. 17 Şubat 1996 Dünya Satranç Şampiyonu Garry Kasparov, Deep Blue adlı bilgisayarı yendi. 25 Şubat 1996 Koç Topluluğu kurucusu Vehbi Koç, Antalya'da hayatını kaybetti.
İstanbul ve diğer üniversitelerden gelen öğrenciler bugün Beyazıt Meydanı'nda toplandı.
1 Mart 1996 Harçlıları protesto eden öğrenciler İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini 30 saat işgal ettiler. Eylem sonrası çıkan olaylarda 100 öğrenci gözaltına alındı. 9 Mart 1996 1990 yılında öldürülen gazeteci Çetin Emeç'i vuran İslami Hareket Örgütü'nün ameliyat timi sorumlusu İrfan Çağrıcı İstanbul'da yakalandı. 13 Mart 1996 Efes Pilsen basketbol takımı Avrupa Koraç Kupası'nı aldı. 15 Mart 1996 Refah Partisi İstanbul Milletvekili Aydın Menderes, Afyon'un Sandıklı ilçesinde geçirdiği trafik kazası sonucunda felç oldu. 27 Mart 1996 Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton, eşi Hillary Clinton ve kızı Chelsea Türkiye'ye geldi.
18 Nisan 1996 İsrail birlikleri Lübnan'daki bir Birleşmiş Milletler yerleşim birimini bombaladı. 106 sivil hayatını kaybetti. 23 Nisan 1996 Çeçenistan'ın devlet başkanı Kahar Duduyev'in bir Rus füze saldırısında öldüğü bildirildi. 1 Mayıs 1996 İstanbul Kadıköy'de 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlamaları sırasında çıkan olaylarda 4 kişi hayatını kaybetti. 18 Mayıs 1996 Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e İzmit'te İbrahim Gümrükçüoğlu tarafından suikast girişiminde bulunuldu. Demirel olaydan yara almadan kurtuldu. Koruma Müdürü Şükrü Çukuroğlu kolundan, bir gazeteci ise ayağından yaralandı. 6 Haziran 1996 Karabük, Türkiye'nin 78. ili oldu. 6 Haziran 1996 İş adamı Halis Toprak'ın boşandığı eşi Ayşe Toprak'a 5 trilyon 100 milyar lira tazminat vermesi kesinleşti. Bu, Türkiye tarihinin en yüksek boşanma tazminatı oldu.
Sözlerime başlarken ülkemizin en önemli meselesi olan kaynak geliştirme konusu münasebetiyle
7 Haziran 1996 Hükümeti kurma görevi Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından Refah Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan'a verildi. 13 Haziran 1996 Küba Devlet Başkanı Fidel Castro, Habitat 2 Kent Zirvesi'ne katılmak üzere İstanbul'a geldi. 5 Temmuz 1996 Dolly adı verilen bir koyun, bir erişkin hücreden klonlanmış ilk memeli hayvan oldu.
18 Temmuz 1996 Paris'e gitmekte olan bir Amerikan yolcu uçağı Long Island, New York açıklarında havada infilak etti. 230 yolcudan kurtulan olmadı. 3 Ağustos 1996 1922'de Tacikistan'da çarpışarak ölen Enver Paşa'nın naaşı İstanbul'a getirildi. 9 Ağustos 1996 Boris Yeltsin yemin ederek Rusya Federasyonu Başkanı olarak ikinci dönemine başladı. 12 Ağustos 1996 Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, basında promosyonu sınırlayan yasayı veto etti. 17 Ağustos 1996 Rusya ile Çeçenistan arasında resmi olarak ateşkes anlaşması imzalandı. 4 Eylül 1996 Abdi İpekçi cinayetinin sanıklarından Oral Çelik, İsviçre tarafından Türkiye'ye iade edildi. Çelik, 16 Eylül'de 17 yıl aradan sonra çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. 17 Eylül 1996 Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bill Clinton, Kuveyt'e 3500 asker gönderdi. Bill Clinton, Irak'a saldırgan davranışlarına son vermesi konusunda uyardı. 18 Ekim 1996 Gazeteci yazar Kemalettin Tuğçu, İstanbul'da hayatını kaybetti. 24 Ekim 1996 Vehbi Koç'un cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'ndan çalındı. 31 Ekim 1996 Bir Brezilya yolcu uçağı Sao Paulo'da düştü. 98 kişi hayatını kaybetti. 1 Kasım 1996 NTV televizyonu kuruldu.
Susurluk'ta meydana gelen trafik kazasında eski İstanbul Emniyet Müdürü Yardımcısı Hüseyin Karadağ ile beraber 3 kişi hayatını kaybetti. DYP Şanlıurfa Milletvekili Sedat Edip Bucak yaralandı. Ölenlerden birinin Mehmet Özbay sahte kimlikli Abdullah Çatlı olduğu saptandı.
Ladies and gentlemen, the President of the United States, the First Lady, and Chelsea Clinton.
5 Kasım 1996 Amerika Birleşik Devletleri Başkanlık seçimlerini Bill Clinton kazandı. 6 Kasım 1996 Susurluk kazasıyla ortaya çıkan çetelerle bağlantılı iddiaları İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'a da yönelince DYP Genel Başkanı Tansu Çiller Ağar'ın istifasını istedi. 10 Kasım 1996 Ankara'da on binlerce kişi "Şeriata geçit yok" pankartı altında Anıtkabir'e yürüyerek atanın manevi huzurunda saygı duruşunda bulundu. Anıtkabir'i 10 Kasım'da 1 milyon kişi ziyaret etti. 23 Kasım 1996 Bergama'da siyanürle altın üretimine karşı çıkan köylüler büyük bir gösteri yaptı. 23 Kasım 1996 Etiyopya Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı kaçırıldı. Yakıtı biten uçak Hint Okyanusu'na düştü. 123 kişi hayatını kaybetti. 27 Kasım 1996 Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller, seçim propagandası sırasında eroin kaçakçılığı yapmakla suçladığı Refah Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan'a 4 milyar lira manevi tazminat ödemeye mahkum edildi. 12 Aralık 1996 Saddam Hüseyin'in oğlu Uday Hüseyin bir suikast girişiminde ciddi şekilde yaralandı.
I, Kofi Annan,
I, Kofi Annan,
solemnly swear
solemnly swear.
to exercise.
13 Aralık 1996 Kofi Annan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri seçildi. 14 Aralık 1996 Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'nun Ankara'da düzenlediği Demokratik Devlet Halk İçin Bütçe mitingine 100 bin kişi katıldı.
18 Aralık 1996 Peru'da Tupac Amaru gerillaları başkent Lima'daki Japonya Büyükelçiliğini bastılar. Gerillalar binadaki 500 kişiyi rehin aldı. 20 Aralık 1996 Next, Apple Computer'le birleşti ve böylece Mac OS X'in doğumuna giden yol açıldı. Almanak TV bilginiz olsun diye 1996 yılının önemli olaylarından bazılarını bu videoda yayınladı. 1997 yılının almanağında buluşmak üzere. Almanak TV. Bilginiz olsun.